Burada verdiğimiz hizmetler e, mekanik tesisat adına, inşaat adına e, birçok şey. Örneklendirmek gerekirse doğalgaz, e, kalorifer tesisatı, pis su, temiz su, yangın tesisatları, inşaatların elektrik tesisatları, V R F'ler, klima santralleri, havalandırmaları, mekanik adına her şeyi, hiz-, bütün hizmetleri veriyoruz A D A Mühendislik olarak.
Peki aynı zamanda doğalgaz hizmetiniz de var. Biraz da buna değinecek olursak burada neler yapıyorsunuz?
Evet, Zonguldak'ta e, doğalgaz dört buçuk beş sene olduğu için hala yeni sayılır. O yüzden şu anda gündem doğalgaz. E, bütün firmaların ağırlık verdikleri konu doğalgaz. Bize doğalgaza İstanbul'dan, İzmir'den, Adana'dan, Siirt'ten aşina olduğumuz için Zonguldak'ta da çok hızlı bir şekilde, e, lider bir şekilde gidiyoruz. Doğalgaz sektöründe, e, doğalgazların tesisatları, projelendirme işlemleri, kombiler, radyatörler, tesisatlar, bunlarla ilgili bütün hizmetlerimiz mevcut.